on dokuz Ocak hafta sonu sürprizleri, bakın neler olacak. Yaparsa Migros yapar deyip daldık bakalım içeriye. Yumuş iki buçuk litre sıvı deterjan yüz elli lira. Harika fiyat. Dermason iri tane bir kilo kırk dokuz doksan beş. Arkadaşlar bakın Bilkent yumurtaları kampanyada otuzlusu yüz otuz beş lira, on beşlisi yetmiş beş lira. Müthiş bir fiyat. Banvit tavuklar arkadaşlar yetmiş dört doksan beş. Piliç kalçalı but altmış lira arkadaşlar. O bu güzelmiş işte. Migros tam yağlı beyaz peynir bir kilo yüz yirmi lira. Paketli peynirlerde arkadaşlar bugün ve yarın ikincisine yüzde elli indirim var. Paketleyin gitsin. Camlarda, başa bahçelerde yüzde kırk. Nano yüz, yüzey temizleyici havlular elli dokuz doksan beş. Arkadaşlar bu alt üst aşörtmen diyeyim artık. Şörtler, aşörtmen altları çok güzel fiyatlarda. üç yüz yetmiş dokuz lira, üç yüz kırk dokuz lira. Parlıyor ya. Bunlar sweatshirt mi deniyor kapşonlu, dört yüz on dokuz lira. Takımı sekiz yüz lira yapmıyor ya. Evet, yerli malı sevenler için hala güzel fiyat. Sparax Diamond dört lira on üç kuruşa gelir tanesi arkadaşlar. Bir alana bir bedava. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?